Maçı kaybeden spordan emekli oluyor.
Arkadaşlar şu anda iki tane yiğit meydana çıktı. Havaya, dik havaya, kolunu dik havaya. Heh, şöyle, şöyle.
Bak abi ne yapıyor? Aslan ne yapıyor ya?
Evet, evet.
Olur mu abi? Bir taraftar var.
Gel Ahmet gel.
Abi iki tarafta başladı.
Hakem var, hakem var. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Aldı götürdü, nereye götürdü?
Nereye? Gidemez bir yere.
Hayrettin abime meydan okuyorum. Bu iş çoluk çocuğu yenmeye benzemez. Gel seni burada bekliyorum.
Hocam bana Nezir pehlivan var dediniz.
Hayrettin abinin bugün maçı var.
Beni buraya davet ettiniz.
Dedik abi. Biz de
Maçım var dediniz. O da beni tehdit etti. Beni böyle basmaya yerdi. Çoluk çocukla maç yapıyorsun. Delikanlıysan gel benimle yap dedi. Ben geldim yarım saat oldu.
şimdi yok diyorsun abi.
Vatandaş yok burada.
Şu an saate bakıyorum abi. Geç mi kaldık?
O nasıl pehlivanmış ya?
Vallahi 23 dakika geçmiş abi.
O nasıl pehlivanmış ben anlamadım. Hem de sosyal medyada bana meydan okuyor. Hadi buyur diyor. Çoluk çocukla maç yapıyorsun diyor. Pehlivan burada diyor. İyi de ben geldim bayrağı yok.
Abi inşallah bekliyoruz, gelecek.
Bu işte o zaman benim motivasyon düşüyor.
Hayrettin abi kızdırmayalım.
Değil mi?
Lütfen.
Soğudum, konsantrasyon gidiyor. Ama alimallah ben yine bekleyeceğim onu.
Biz...
Akşam 8'e kadar dükkan kapanana kadar bekleyeceğim. Buyursun gelsin.
Tamam abi.
Arkadaşlar Nezir abimiz geldi. Eski güreşçilerden bir meydan okuması var. Nezir abim hoş geldin. Ne diyorsun bu konuda?
Hoş bulduk. Hayrettin abime meydan okuyorum. Bu iş çoluk çocuğu yenmeye benzemez. Gel seni burada bekliyorum.
Hey maşallah.
Oğlum ready.
Hey maşallah.
Rakip içeri girdi.
Merhaba dostum, nasılsın? Ya bu abi bir dakika abi, estağfurullah. Dur abi dur dur, ne yaptın sen abi? Elimi kötü sıktı.
Abi hoş geldin. Nasılsınız?
Nezir abi elim çok kötü sıktı.
Abi buna gözdağı diyorlar bizim orada.
Emekli olacak mısın? Kamerayı kayda aldım ona göre.
Ben alıyorum.
Oo!
Çak.
Nerede abi?
Emekli yapacağız.
Ha, durum anlaşıldı.
Anlaştık mı?
Tamam arkadaşlar, huzurunuzda maçı kaybeden spordan emekli oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Heh.
Ya emekli niye oluyorsunuz? 2 kilo tatlı alın yiyelim. Emekliyi niye yapıyorsunuz?
Bir dakika abi, şunu bir yere koyalım.
Bizim ne işimize yarar sizin emekli?
Burada şimdi Erkan abi niye faydalanmasın değil mi abi?
Ya tabii canım.
Sen bunu bir yere koy. Bayrağı da ayarla.
Siz bizim başımızda olun. Niye emekli oluyorsunuz?
Sen de geç hakemliğe soyun şuraya.
Abi niye başladınız abi?
Telefon olur şuraya.
Durun bir dakika. <laughs>
Dur da adam yeni geldi.
Ya ben sabırsızlanırım artık.
Bir su içsin, bir çay içsin ya.
Bir 10 dakika duralım abi.
1 saat 20 dakika oldu buraya. Daha su bile içmedim. 1 saat 20 dakika oldu ya.
Bir su için.
Geleli bak sor arkadaşım.
Su için. Sakin abi.
1 saat 20 dakika oldu abi geleli. Ya ayakta bir de oturacak yer doldurmuş çocuklar. Buraya bana oturacak yer yok.
Yok yok, Hayrettin abi oturmaz zaten.
Ya
<laughs> Öyle söylüyor.
boş ver. Sen iyi ki geldin. Sen iyi ki geldin. Ne yapacağız bunu?
Başlıyor mu abi olay? Ben anlamadım.
Bu ne abi?
Şeker abi şeker.
Alayım mı, kullanayım mı?
Yemedi abi, al abi.
Şimdi bakarsın bana bodyguard getirdi, burada da bir numara vardı.
Evet abi.
Olur olmaz. Ben sol elle yapacağım, sana niye böyle yaptın?
Abi ısınmayacak mısınız ya?
Ben bir şey
Isınacağız abi. Sen getirdin bunu buraya. Hakemlik kursuna gitti geldi, onu getirdi.
Eren, gel sen hakem ol.
Kurstan tatil.
Şimdi bak Cevizci Hayrettin abinin tarafını tutuyor.
Hocam o benim öğrencim. Ondan hakem olmaz.
Eyvah.
Hayda.
O benim öğrencim. Şimdi yanlış.
Olur olur olur. Burada hepimiz amatör.
Tamam olur olur. İkiniz de kabul ediyorsunuz mu Eren'i?
Ben kabul ediyorum ya.
Evet.
Arkadaşlar Hayrettin abi meydan okuyan Nezir abi.
Taraftarlar sağa sola geçsin.
Hayrettin abi çok heyecanlı.
Arkadaşlar şu anda iki tane yiğit meydana çıktı. Hayrettin abimiz emekli astsubay, aynı zamanda birçok Guinness Rekorlar kitabını paramparça etmiş, rekorları halterde kaldırmış, tonlarca ağırlığı kaldırmış.
Evet. Halter.
Bizim milli gururumuz, aynı zamanda Avrupa ikincisi. Bu tarafta da
Hiç yüz şampiyonum var. Hiç yüz.
Nezir Cem
300.
Edirne baş pehlivan.
Vatansever, Edirne Kırkpınar yağlı güreşleri baş pehlivanlarından, namzetlerinden burada artık kozlarını paylaşacaklar.
Evet. Evet.
Sizi masaya davet ediyorum. Hakem Bey buyurun.
Nezir abi efsane bir meydan okuma
Dostluk kazansın
Bol şanslar dostum.
yaptı.
arkadaşlar, dostluk kazansın.
Bol şanslar.
Torunların sevinecek.
İnşallah.
Torunlarını sever.
İnşallah.
Hala meydan okuma devam ediyor arkadaşlar.
Yalnız ben kazandığım zaman sadece yemekte olmayacak. Saçları da benim gibi kazıtacak.
Açalım bak, kollara bak.
Olay çok ciddi.
Parmağını şöyle. Bir dakika Hayrettin. Nezir abi içeri sok.
Şöyle.
Tut abi.
İsterseniz direkt hakem tutuşu yaptırsın size.
Direkt hakem tuşu yapsa daha iyi olacak. Tutuşulmayacak, yorulacak.
Dur önce biraz tutuşsunlar bakalım ya.
Açın elleri, açın elleri.
Dur bakalım.
Tutuşamıyor hocam. Açın elleri.
Çok zor bir maç olacak bence.
Aldı götürüyor. Olur mu öyle şey?
Hakem tutuşuna gider o zaman.
Hayrettin abi aç eli. Aç eli.
Açık bak.
Sen de aç abi. Baş parmakları
Abi hakem tuşuna hiç kıpırdamayın. En ufak kıpırdayan faul alacak.
kıpırdamayın.
Hayrettin abi dirseği koysun önce bir şey yap.
Hayrettin abi dirsek.
Sen ayarla onu.
Abi sen de. Bir dakika. Hazır.
Dirsek.
Ready go.
Oo.
Maç.
Bravo. Hayrettin abi bir tane aldı. Hayrettin abi 1-0.
Çok kısa sürdü.
Sen kral, çok güzel kaydediyorum.
Abi hakeme karışma. Arka bak çay isteriz. Hakem müdahale yok ya. Tam 3 ay kurs gördü adam.
Erkan Hoca faul.
Erkan abi faul verdi, hayatının yanlışını yaptı.
İkinci maç. 1-0 Hayrettin abi önde.
Tut abi sen tut.
Tutun parmakları. Hayrettin abi dirseğin dışarıda Hayrettin abi. Dirseği koy.
Biraz daha center.
Elini.
Bilekleri düzelt, bilekleri.
Hazır. Ready go.
Helal olsun.
2-0 oldu.
2-0 Hayrettin abi önde.
Allah razı olsun. Ağzın bal yesin. Oh. 13 mes mi yapacağız?
Kaç maç abi? 13 mü dedi Hayrettin abi?
3 kazanan alıyor zaten. Havaya dik.
Hadi hadi.
Nezir abi havaya dik. Gidiyor maçlar bak.
El havaya abi.
Dik havaya, dik havaya, kolunu dik havaya.
Bak abi ne
Baş parmak.
Heh, şöyle, şöyle.
yapıyor?
Evet, evet.
Aslan ne yapıyor ya? Olur mu abi? Taraftar var. Abi gözünü seveyim ya.
Hayrettin abi dirsek.
Bileği düzelt, bileği, bileği.
Bileği düzeltin abi.
Peki abi. Hadi.
Hayrettin abi dirsek.
Şeyi yemesin, şeyi yemesin, boğum yemesin.
Dur dur dur. Aç boğumları aç.
Al, riski al, buraya al biraz, böyle al bunu.
Benim gözüm bu. Benimki gözüküyor.
Al biraz böyle.
Peki.
Evet, şimdi çök.
Hadi.
Hazır.
Hop hop.
Hadi.
Abi.
Hadi peki. Hadi.
Hazır. Ready go.
Hey be.
Helal olsun.
Dirsek.
Helal olsun Hayrettin abi. Hayrettin abicim sen bu işin ustası olduğunu, kralı olduğunu bir daha şey yaptın.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Öpüşün, öpüşün.
Gel abi.
Dostluk kazansın.
Estağfurullah.
Hayrettin abi nerede? Bizim şeyimiz nerede?
Bayrak, bayrak, bayrak.
Nerede? Getir.
Ya.
Ver. Hayrettin abi şovunu yapmadan bitirmez bu işi.
Evet abi.
Evet.
Evet.
Bravo. Evet. İki tarafa da. Helal olsun arkadaşlar.
Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkürler hepinize.
Hayrettin abiye karşı oynayıp yenilmek de büyük gururdu.
Biz baklava yiyelim de sıkıntı değil.
Ya peki ben alayım ben.
Konu Erkan abinin baklava yemesi, başka bir şey yok.
Arabadan getireyim şeyi paramı.
Aslında maç olmasa da fark etmezdi.
Hayrettin abi.
Biri baklava alsın.
Kesinlikle var ya kes.
Abi.
Tut abi sen parmağını.
Maçlar bitti.
Benim de yüzümü gör.
Hakem
Yüzümü gör. Ortaya geç.
Aynen öyle.
Abi çekti. Santim metre kalmadı ki.
Evet, evet, hayır, hayır, hayır.
Maçlar bitti. Şimdi inanılmaz bir çekişme var ortada.
Gel Ahmet gel.
Dönecek abi. Dur abi.
Abi iki tarafta başladı.
Hakem var, hakem var.
Abi dur dur. Bir saniye bekle.
Hakemin hiçbir önemi yok burada. Yaşı küçük.
Bekle. Dönecek abi o şimdi.
Dönecek, evet.
Evet. Ready go.
Parmağı tutamadım ki.
O baş adam anlamadı, adam anlamadı, adam anlamadı.
Anlamadı, anlamadı. Hiç anlamadı abi.
Anlamadı, anlamadı. Büyüyünce anlayacak, daha ufak daha yaşları ufak.
Sağlam tutar, sağlam.
Bağ yapalım, bağ, bağ.
Bağ olayı çözer abi.
Bağla, bağla, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Bağla, bağla, bağla bakalım.
Elleri böyle tutun abi. Kapama Nezir abi elini.
Hakemi kimse ciddiye almıyor.
Bu videoyu ayrı çek kardeşim.
Aç abi parmağı.
Bunu ayrı çek.
Şimdi baş parmağını kapatın.
Kapatıyorum bunu, yeni video alıyorum.
Sadece şunları. Heh.
Yalnız bu sefer bağda şov yapacaksın gibime geliyor Hayrettin abi.
İstersen şu tarafa geç, istersen daha rahat olur. Sıkıntı yok, geç geç. Aradan geç.
Vallahi bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum, bana hile yapma yeter. Ali yapmaz.
Yapmazlar.
Ali yapmaz kardeşim benim.
Ali bizim çocuklar.
Heh, aynen. Hemen vurmasın yere bak, dikkat et. Sen beni gol demeden gitmesin.
Tamam abi. Tamam abi. Onu sen yapıyorsun ama.
Dur, dur, dur bir saniye.
Bak Ali.
Bir saniye. Ha, ha. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Kapatın abi elleri.
Aldı götürdü, nereye götürdü?
Nereye? Gidemez bir yere. Ortaya al, ortaya.
Kapat abi sen elini.
Hakem ortaya al.
Tamam.
Ortaya al, ortaya. Ha.
Bu düzelecek abi bileğini.
Tamam.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Erkan abi.
Ada! Oo, maç, maç, maç.
Erkan abi inanılmaz kızıştırıyor ortalığı.
Helal olsun Hayrettin abi. Ama sağda olsa Nezir abi yener de senin sağın sakat.
Yok yok. Abi.
Tamam.
Sağa solu yok.
Tamam.
Güzel maçlar oldu.
Hocam devam ediyor muyuz?
Ben antrenman yaptıracağım sana abi.
Peki abi. Tamam.
O çayı hak ettin şimdi yani.
Evet abi. İşte o onları hepsini.
Ya onu kesme ya. Günah bunlar ya.
Öyle kes, öyle abi.
Oradan gidebiliriz hocam.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.